DEM Parti Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu, emekli zaten zor durumda. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı insanları emekliliğe zorluyor. Bu bir hak gaspıdır dedi. Parlamentoda konuşan Gergerlioğlu, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'ın 2025 yılında emekli olacak işçilere 2024 yılında emekli olacaklara göre en az %30 daha az emekli aylığı bağlanacağı yönündeki açıklamasını eleştirdi.
DEM Parti Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'ın bu yıl sonuyla önümüzdeki yıl emekli olacakların maaş farklarına ilişkin yaptığı açıklamayı eleştirdi.
Çalışma Bakanı Sayın Vedat Işıkhan'ın yaptığı bir açıklamayla ilgili diyor ki 2025 yılında emekli olanlara en az %30 daha az maaş bağlanacak. O yüzden emekliliğe hak kazananlar 2024 yılında emekli olsun. Zaten emekli sefalet ücretiyle geçinmeye çalışıyor, perişan durumda. Siz insanları biraz daha emekliliğe zorluyorsunuz ve bak emekli olmazsan 2025'te emekli olursun, %30 da daha az emekli maaşı alırsın diyorsun. Emekli çok büyük bir perişanlık yaşıyor. Gerçekten çok zor durumda. Temel gıda maddelerinden kısarak yaşamaya çalışıyor. Bu kabul edilecek bir durum değil. Gerçekten bir hak gaspı.